Soluk soluğa koşan atlara andolsun. Nallarından kıvılcım çıkanlara andolsun. Boyumuz için, beyimiz için, töremiz için ölmekten korkar isem, kara çelik öz kılıncımla gök ekin gibi biçileyim. Mavi gök yarılsın, yağız yer delinsin. İsmim bengü taşlardan silinsin. Oğuz babam, kutlu obam, ahirette benden davacı olsun. Çıktığım gaza yolunda Allah yardımcım, Hızır Ata yoldaşım olsun.
Biz yurt isteriz. Mezar değil.
Toprağı yurt yapan mezardır Baybora. Mezarımız olsun ki toprağımız yurt, yurdumuz da vatan olsun.
Deli Demir doğru der. Evet, doğru der. Doğru. Yanlışsın Alpargu Bey. Atalarımızın destanlarını masal mı sandın? Onlar bebe uyutmak için değil, adam uyandırmak içindir. Biz onlardan bereketli toprakları da öğrendik, etrafını saran demir dağları eritmeyi de. Anladım ki bizim bu topraklara gelişimiz boşuna değildir. Ya bu toprakları zalime çiğnetmeden yaşarız ya da zalimin karşısında dik durmayıp korkak gibi bu tarih sayfasından siliniriz.
Ona bir şey yapacaksın diye çok korktum Ertuğrul.
Süleyman Şahoğlu Ertuğrul, olgunlaşmayan başağı tırpanlamaz. Saatin iyi midir Artukuş Bey'im?
Evelallah. Noyan tahmin ettiğimizden daha kudretlidir.
Düşmanımız kudretli olsun ki yiğitliğimiz meydana çıksın. Lakin şu da bilinsin ki yiğidin bakışı korkağın kılıcından keskindir.
Hainler için yaşasın cehennem. Hainler için yaşasın cehennem!
Hainler için yaşasın cehennem! Hainler için yaşasın cehennem! Hainler için yaşasın cehennem! Hainler için yaşasın cehennem! Hainler için yaşasın!
Aktolgalı. Bir gün bu diyarda yeniden güller açar mı? Bülbüller öter mi? Kısraklarımız, oğlanlarımız, kızlarımız şen olur mu? Bu toprakların feryadı diner mi? Mazlumlar dilşat olur mu? Hilal'in gölgesinde birliğimiz sağlanır mı? Birliğimiz de dirliğimiz de sağlanır elbet Aktolgalı. Hilal'in gölgesinde adalet sancağımız dalgalanır. Yeter ki adaletten şaşmayalım. Yeter ki insanlığımızı yitirmeyelim. Yeter ki dava aşkımızı her daim diri tutalım. Allah'ıma, sancağıma, pusatıma andolsun. Vazife verilenlerden olduğum için hamdolsun. Atam Oğuz'un şanlı nesli için çıktığım bu yoldan dönersem, kara çelik öz kılıcımla gök ekini gibi biçileyim. Mavi gök yarılsın, yağız yer delinsin. Oğuz babam, kutlu obam ahirette benden davacı olsun. Çıktığım gaza yolunda Hızır Ata yoldaşım, Hazreti Ali pirim olsun. Sefer bizim, zafer Allah'ın olsun.